Merhabalar. Bugün sizlere koronavirüsünden sebep evde geçirdiğimiz zamanlarla ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Evde geçirdiğimiz zaman demişken özellikle çiftlerin evde geçirdiği zamanlar konusuna değinmek istiyorum. Bu dönemde biliyorsunuz karı koca ya da çiftler evlerde çok sık zaman geçirmeye başladılar ve bu zaman geçirme bazı ilişki problemlerine doğru götürmeye başladı. Şimdi size küçük bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Nobel ödülü alan tek bir psikolog olan Daniel Kahneman'ın yaptığı bir araştırmadır bu. Bu araştırma şöyle gerçekleştiriliyor. Deniyor ki insanlara gün içerisinde mutlu olduğunuz anları not edin ve bunları bana verin. Yani ne yaptığınızda mutlu oluyorsunuz ya da size ne yapıldığında mutlu oluyorsunuz diye notları topluyor. Bu notları topladığında 10 tane madde ortaya çıkıyor ve size tek tek 10 maddeyi saymayacağım ama bu 10 maddenin özü şu: İlişki ve iletişim. Yani kişiyi mutlu eden şey hayatta ilişki ya da iletişim olduğu ortaya çıkıyor. Burada o zaman gelelim şuna. İletişim ya da ilişki eşittir kişiyi mutlu ediyor. Mutluluğun özünde ilişki ya da iletişim varsa mutluluğun temelinde önce kendinizle olan ilişkinizin sağlıklı olması gerekiyor. Kendinizle olan ilişki sağlıklı değilse kendinize duyduğunuz öfke, kırgınlık, kızgınlık farkında olmadan karşınızdakine yansımaya başlayarak bu bir ilişki problemine dönüşmeye başlıyor. Peki bu bir ilişki problemine dönüşüyorsa, şimdi ilişki problemleri konusunda da yapılan küçük bir araştırma var ve şimdi sizlere 4 tane madde sayacağım ve ilişkinizi buna göre lütfen yordayın. Şayet ilişkinizde suçlama, yargılama, küsme ve savunmaya geçme var mı? Kendinize bu soruyu sorun. Şayet bu 4 maddeden herhangi biri var ise ya da 4'ü de varsa ilişkinizin yürüme ihtimali ne kadar biliyor musunuz? %9. Yürümeme ihtimali ne kadar biliyor musunuz? %91. Yani deniyor ki sizin ilişkiniz %91 oranında sonlanacak. Peki o zaman yargılama, duvar örme, küsme, savunmaya geçme gibi davranışlar şunlar, biraz açayım ben bunları. İşte ülkemizde çok sık yapılan senin annen, senin baban. İşte eve eş işten eve geliyor işten ve şöyle telefon elinden bırak biraz çocukla ilgilen. Hemen eline neden kumandayı alıyorsun gibi söylemler. Yine bunlar da yargılayıcı ya da suçlayıcı söylemler. Ya da kişinin savunmaya geçerek kendini izah etmek zorunda kalması ya da çiftlerden herhangi birinin küsmesi ilişkiyi uçuruma sürükleyen ana nedenler olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu zor ve son süreçte ilişkimizi nasıl bir arada tutabiliriz ya da nasıl daha sağlıklı ve daha canlı hale getirebiliriz? Biraz bunlara da değinmek istiyorum. Ben tabii ki ilişkiyi uçuruma sürükleyen sebeplerden bahsettim ama hazır hepimiz aynı çatı altında ve zaman geçirmek zorunda ya da fırsatını yakalamışken neler yapabiliriz? Biraz da bunlara değinmek istiyorum. Yapabileceğimiz şeyler aslında çok basit. Bir ilişkiyi hayatta tutan şeylerden bir tanesi her iki çiftin de kendine ait ortak bir alanın olması. Yani çiftler zaman zaman kendilerine hava alacak bağımsız alanlar bırakması gerekiyor. Bu birinci kural. İkinci kuralsa şu: her iki çiftin de ortak keyif alacağı şeyler olması gerekiyor. Bakın, ortak keyif alacağı şeyler çok önemli. Çünkü terapi odasına gelen çiftlere bunu sorduğumda hep şöyle söylüyorlar. İşte hocam ben aksiyon filmi seviyorum, o romantik film seviyor. Ya filme odaklanmayın, diziye odaklanmayın. Ortak keyif alacağınız bir alan yaratın kendinize. İkincisi şu, yine üçüncüsü şu. Bu tüyo erkeklere gelsin. Kadınlar duygusal varlıklardır. Yani eşinizin duygusuna hitap ettiğinizde aslında onun gönlünü fethetmiş olursunuz. Bu anlamda erkek çiftler eşlerine duygusal olarak yaklaştığında, duygu becerisini geliştirdiğinde, ona kompliman yaptığında aslında kadınlar çok daha her anlamda verici hale geliyorlar. Şöyle ki çocuk bakımı ile ilgili çok fazla şikayet gelir genellikle. Eş işten gelir eve ve sonra kadın der ki hep mutfakta zaman geçiriyorum, çocuklarla zaten gün boyunca ilgilendim. Kendisi geliyor cep telefonuyla zaman geçiriyor yahut da işte kumandayla zaman geçiriyor gibi şikayetler söz konusu. Burada şu çok önemli. Eşinizin, her iki eşinde birbirlerinin zorlandığı alanlara saygı duyması gerekiyor. Yine vereceğim tüyolardan birisi de şu olacak yine çift ilişkisinde. Her ikinizin de yapacağı şeylerden biri şu: birbirinize teşekkür etme becerisi, birbirinize iltifat etme becerisi. Yine kavgalarda kavganın seyrini belirleyen ilk 3 dakikadır. İlk 3 dakika öfkenizi ne kadar kontrol edebilirseniz, çünkü ilk 3 dakikada kavga nasıl başlıyorsa sonu da öyle bitiyor. Yani yavaş başlamak gerekiyor. Amerika'da boşanma oranları %50, Avrupa'da %45'lerde, ülkemizde ağır ama emin adımlarla %15'lerin üzerine çıkmış durumda. Tüm bunlardan elde edeceğimiz şey şu. Şayet sizin ilişkinizi ayakta tutmaya isteğiniz var ise bu az önce bahsettiğim bu ifade etme becerisi, duygu geliştirme becerisi, eşinizle ilişkinizi güçlendirme becerilerinizi hayatınıza dahil etmeniz gerekiyor. Şöyle ki beyin her işin başında acemidir ve önce istemeyerek yapar. Ama sonrasında yapacağınız bu davranışlar bir süre sonra alışkanlık haline gelir ve bu alışkanlıklar sizin ilişkinizi ayağa kaldırır. Söylediğim gibi son olarak söyleyeceğim şey şu olsun. Ortak konuşabileceğiniz alanlar olsun. Yani iletişim çok önemli. Şikayetlerden birisi de şu. Efendim biz bir araya geliyoruz ama hiçbir şey konuşmuyoruz. Lütfen birbirinize gününüzü anlatın. Bu sizin ilişkinizi canlı tutar. Ancak bunları anlatırken de şu çok önemli. Yargılamadan, eleştirmeden, nasihat ve akıl vermeden dinlemeniz gerekiyor. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla.